Biraz koleksiyon üzerinden gidelim.
Ne güzel. Aynen.
Koleksiyon üzerinden bana vücut tiplerini ve altına üstüne ne giyersin onu şey yapalım. Mesela çok güzel bir yılbaşı geliyor.
Evet.
Bir şey kombin yapmışsın.
Şimdi şöyle bir aynen.
Böyle etekli ceket.
Şimdi bu evet, bu ilk akla gelen aslında formül.
Ama sen diyorsun ki evet.
Nedir o? Mini etek, etek boyunda bir blazer. Hani ne daha kısa ne daha uzun. Biz böyle şeylere çok dikkat ediyoruz. Çünkü vücut tipinde de bunlar aslında o proporsiyonu çok dengeleyen şeyler. Dolayısıyla bu aslında ilk akla gelen kombin. Ama ben onu koleksiyona şöyle ki bu sene balon etek çok çok moda. Üstelik bir de böyle bir maxi boy yaparak aslında bu ceketin altına bu balon eteği verip aynen stiletto yerine belki bir kadife süet veya loafer veya bir babetle pırıltılı böyle bir şıklığı ben daha uyduruyorum bu seneye.
Şöyle yapalım.
Daha yakışacağını düşünüyorum.
Evet.